Aferin. Aferin kediler, yiyin yiyin, aferin. Bol bol yiyin bak. Deminden beri yiyorsunuz. Aferin kediler. Atatürkçü Düşünce Derneği hayvan dostu olduğunu bir kez daha kanıtladı. Her gün açıyorlar. Her gün açmıyorlar ama her açtıklarında kedi köpek besliyorlar. Bravo. Aferin. Aferin kedi, aferin. Bizim işimiz de kolaylaşıyor. Sizin işiniz de kolaylaşsın. Hem hayvan besleme konusunda hem diğer bereketli konularda hayvan beslemek mühim. Onlara hayvan değil, kendinizden bir parça olarak görün. Atatürk Düşünce Derneği Erdek Şubesi hayvansever. Umarım diğer düşünce dernekleri de hayvanseverdir. Hmm, bravo. Şimdi siz oradan beslenirken oh, ben size buradan mama yem atsam olmaz. Aynen. Önce on, onlar bitecek. Ondan sonra akşam dükkan kapandığında biz sizi besleriz zaten. Rahat rahat. Oldu bak, kuşlar da beni bekliyor. Bir tarafta, bir de bu tarafta bak. Bravo. Ee, olay bu. Thank you very much.